Var hocam. Gecesi var, nöbetçisi var. O hocam çok riskli iş.
Ha, gördüm gördüm. O Mehmet'in.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yavşak ya.
Haber
Golden Warrior, altın savaşçı. Az önce Golden Rain'i yaptık testlerimizde. Bakın. Çukurun içinde atımız tekrar duruyor, görüyor musunuz? Çukur da şu anda açık. Ahmet.
Kapat.
Üzerine bir daha örtsenize şunu.
Al abi sen onu. Kürek nerede ya bizim?
Ha, orada orada. Ha, o kazmayla da olur. Sıkıntı yok.
Tamam tabii.
Sizi bugün biraz yordum ama uşaklar. Hakkınızı helal edin.
At gömüyorlar.
Ölen atı gömeceksin, yapacak bir şey yok.
Tamam ya. Şurası sağımızın için.
Kıymetli. VLF'lerde metalin üzerinde bizim cihazlarımızda uzun süre tuttuğunuz zaman sinyal devam ediyor biliyorsunuz. Evet. Maalesef bir daha açacaksınız. <laughs>
Açacağız.
Arkadaşlar.
İnsan alıştı.
Senin küreği görüyorum şu anda. Uy.
Poşeti bul çek abi.
Şerif abinin adamı.
Ahmet tecrübeli adam bir farkı olur.
Nerede mi hocam? Çek çek abi.
Sapa basıyor.
Ahmet şuradan çivilerden birkaç tane ver bakayım. Birkaç tane şuraya atar mısın? Evet. Golden Warrior tek başta satılıyor. Onu da tekrar söyleyelim. Golden Rain çift başta satılıyor. Şunu bir kapatsana İsa. Bu cihazlarda bir çöplük modu var. Onun videosunu da çektik az önce. Çöplük modunda kıymetsiz metalleri görmüyor. Çok yoğun böyle sıkıntılı metallerin olduğu araziye girdiğiniz zaman o modu kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Böylece kıymetsiz metalleri görmeden sadece kıymetlileri ararsınız. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.